Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ben on Alien Force serisini başından sonuna kadar anlatacağım. Ben on Klasik serisinin devamı olan bu seride karakterleri büyümüş şekilde görüyoruz. Ben Tennyson on beş yaşında, kuzeni Gwen ise on altı yaşındadır. Ben Tennyson, Gwen ve eski düşman Kevin ile heyecan verici bir maceraya atılıyor. Hikaye orijinal seriden beş yıl sonrasında geçiyor. Bir uzaylı türünün dünyayı ele geçirmeye çalışmasının yanı sıra ayrıca Ben'in kayıp büyük babasını arayışını anlatıyor. O halde daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Fakat sizden ufak bir ricam var. bin aboneye ulaşmaya çalıştığım bu süreçte eğer videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olmanız. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Ben artık uzaylılarla savaşmayı geride bırakmış, sıradan bir üniversite öğrencisi olarak hayatına devam etmektedir. Ben on olarak geçirdiği günler geride kalmıştır. Bir gün üniversiteden sonra dedesi Max'i aramak için arabasına gider. Orada Max'in bıraktığı bir mesajla karşılaşır. Mesajda Max'in tehlikede olduğu ve Omnitrix'e sahip olduğu belirtilir. Ancak Ben hala saatini saklı tuttuğu yerden çıkarmamıştır. Mesajı kuzeni Gwen'e gösterir. Bu sırada bir tesisatçı ile karşılaşırlar. Tesisatçı Max'in bir görev sırasında kaybolduğunu söyler. Ben dedesini kurtarmak için saatini tekrar takmaya karar verir. Birlikte biyolojik silahların yasa dışı ticaretinin yapıldığı bir yere giderler. Burada Kevin'in gizli işler çevirdiğine tanık oluruz. Bu sırada Ben'in saati güncellenir ve yeni uzaylılara erişim kazandığını fark eder. İlk kez çamur ateşe dönüşür. Kevin başlangıçta silahlar hakkında bilgi vermekten kaçınsa da Gwen'in onu ikna etmesiyle işbirliği yapmayı kabul eder. Kevin onları ebedi şövalyelerin saklandığı yere götürür. Burada bir ejderha ve şövalyelerle karşılaşırlar. Savaşı kazansalar da tesisatçı ağır yaralanır. Ölmeden önce Ben'den bu silahların kaynağını bulmasını ister. Tesisatçının ölümünden sonra Kevin resmen ekibe katılır. Gwen güçlerini kullanarak silahların kaynağını tespit eder. Üçlü bir madene ulaşır. Kevin dizide ilk kez göreceğimiz bir D N A uzaylısını alt eder. İçeriye girdiklerinde devasa bir kule keşfederler. Ben gizlice içeri girmek için uzaylının maskesini kullanarak kılık değiştirir. Kuleye sessizce girerler ve silah odasını yok etmeyi başarırlar. Ancak hemen ardından D N A uzaylıları tarafından kuşatılırlar. Ben insanazora dönüşerek uzaylıları futbol topu gibi etrafa fırlatır. Bir süre sonra sıradan D N A uzaylılarından çok daha güçlü olan komutanlarıyla karşılaşırlar. Komutan tüm şehri yok etmekle tehdit eder. Ancak Ben onu durdurur ve uzay gemisini yere düşürmeyi başarır. Bölümün sonunda başka komutanların da olduğunu ve Ben ile karşılaşmaları hakkında birbirlerine bilgi verdiklerini görürüz. Bir süre sonra Kevin Max'in arabasını tamir eder. Ancak Onu satmak için çalar. Eski düşmanı Volcanus'u ziyaret eden Kevin arabayı sattıktan sonra almak istediği bir hologram arar. Fakat burada tuzağa düşürülür. Ben ve Gwen onu kurtarmaya gelir. Aslında Kevin'in ihanet etmediği, sadece Max'i bulmalarına yardımcı olmak istediğini öğrenirler. Hologram Max'in Ben'e süper güçlere sahip bir ekip kurması gerektiğini söylediği bir mesaj içerir. Böylece kahramanları bir araya getirme süreci başlar. Bir süre sonra Kevin'in ölen tesisatçıdan aldığı rozet onları yakınlarda bir yere yönlendirir. Üçlü belirtilen yere gider. Alan adında birinin ateş topuna dönüştüğüne tanık olurlar. Ben Alan ile savaşır. Polislerden kaçtıktan sonra Alan'ın ateş topuna dönüşebilen bir insan olduğu ve babasının da bir tesisatçı olduğu ortaya çıkar. Kuleyi yıkarlar. Alan'ın tüm suçlamalardan aklanmasını sağlarlar. Alan yerel halka yardım etmek için kalmaya karar verir. Ama ihtiyaçları olduğunda onu çağırmalarını söyler. Sonraki bölümlerde Michael Morningstar adında bir adamla karşılaşırlar. O da Ben'in aradığı bir tesisatçı rozetine sahiptir. Kevin Michael'ı kıskanmaya başlar. Çünkü Gwen Morningstar'a ilgi duymaya başlar. Ancak Michael'ın aslında kahraman olmadığını, kızların yaşam gücünü emerek onları kontrol ettiğini öğrenirler. Ardından Michael Gwen'in de güçlerini emmeyi başarır. Sonunda Gwen hipnozdan kurtulur ve yaşanan çılgınlığa son verir. Sonraki bölümlerde Michael Darkstar olarak geri döner. Ben, Kevin, Üstün Irk ve bir tesisatçının güçlerini emmeye çalışır. Ancak planı pek başarılı olmaz. Çünkü takım onu tekrar yenerek tutuklatır. Bu olaylar sayesinde Gwen ve Kevin resmi tesisatçı rozetlerini alır. Gezegenin güvenliğinden sorumlu hale gelirler. Ardından bir bölümde Ben Julie'yi randevuya çıkarır. Ancak bu eski uzaylısı olan güncelleme tarafından bozulur. Küçük uzaylı Julie'yi kaçırır. Ancak Julie onu kontrol etmeyi başarır. Sonrasında küçük uzaylının onları bir odaya hapsolmuş başka bir güncellemeye götürmeye çalıştığını öğreniriz. Ben bir kez daha günü kurtarır. Burada araya girip size birini hatırlatmalıyım. Profesör Paradox. elli yıl önce kendi yarattığı bir zaman makinesine çekilmiş bir zaman yolcusudur. Bu ona uzayda ve zamanda dolaşma gücü verir. Şimdi günümüze döndüğümüzde ekibimiz onunla laboratuvarında tanışır. Sonrasında Kevin'i huysuz yaşlı bir adam haline getiren yaşlandırma özelliğine sahip bir uzaylıyla savaşırlar. Ardından Profesör Kevin'i eski haline getirir. Sonrasında uzaylının bir hesaplama hatası nedeniyle Ben'in zaman çizelgesine gönderildiğini ve uzaylının engellenmezse dünyanın nasıl görüneceğine tanıklık ederiz. Paradox eğer kazayı engellemek için zamanda geriye giderse güçlerini kaybedeceğini söyler. Fakat yine de zaman yolculuğu yaparlar. Uzaylının aslında Paradox ile birlikte makineye çekilip o şeye dönüşen asistanlarından biri olduğunu öğreniriz. Ben kazanın olmasına izin verir. Ancak asistanı kurtararak dünyayı o karanlık gelecekten kurtarır. Bir süre sonra Kevin'in bir deney yaparken teleport aracı bozulur. Arıza sebebini bulmak için teknoloji meraklısı Cooper'a götürür. Ne yazık ki Cooper D N A uzaylıları tarafından saldırıya uğramış ve kaçırılmıştır. Bu yüzden ekibimiz onu kurtarmak zorundadır. Cooper'ı ararlarken izler onları Profesör Paradox ile tanıştıkları yere götürür. Ancak burası şimdi gizli bir D N A uzaylı kampına dönüşmüştür.
Oldukça zeki bir mekanik uzmanı olan Cooper, telekinezi güçlerine sahiptir. D N A uzaylıları tarafından uzaylı teknolojisi inşa etmeye zorlanmaktadır. Grup kampa baskın yaparak Cooper'ı kurtarır. Ancak kısa süre sonra D N A uzaylıları tarafından etrafları kuşatılır. Gizlenme cihazını aktif ederek oradan kaçarlar. Ancak maceraları henüz bitmemiştir. Sonrasında Max'in nerede olduğuna dair daha fazla bilgi ediniriz. Bir gün Gwen'in kaybolan kardeşi Ken'i bulmak için Santa Mira adına bir kasabaya giderler. Ken'in izini takip ederler. Burada ilk kez Max'i görürüz. Max gizlice içeri sızarak Ken'in tutulduğu işkence odasına ulaşır. Ancak geç kalmışlardır. Ken çoktan bir D N A uzaylısına dönüştürülmüştür. Ben Ken'i geri döndürmenin tek yolunun saati kullanmak olduğunu öğrenir. Max ile yeniden bir araya gelirler. Max üstün ırkın insanları uzaylı ordusuna dönüştürmek için toplu gönderimler yaptığını, onları durdurmak için çok geç olduğunu söyler. Kahramanca bir kararla Max, kargoyu yok etmek için ve insanlığı kurtarmak için bir bomba kullanarak kendini feda eder. Sonunda insanlığı kurtarmayı başarır. Bu plan bir süre işe yarar gibi görünür. Max'in ölümünden birkaç gün sonra ekip onun anısı için gizli bir yere giderler. Orada bir ağacın altına gül bırakan gizemli bir kadın görürler. Kadını takip ettiklerinde ağacın üzerine kazınmış Max ve Verdona isimlerini görürler. Sonrasında Verdona'nın Gwen'in güçlerine benzer güçlere sahip bir varlık olduğunu öğreniriz. Bir noktada farklı sorumlulukları nedeniyle Max ile yolları ayrılmıştır. Ancak Max'in ölüm haberi tüm evrene yayılmıştır. Verdona acısını dindirmek için geri dönmüştür. Gwen'e kendi gezegenine gelmesini ve güçlerinin sınırlarını aşmasını ister. Ancak Gwen gitmeyi reddettiğinde Verdona çılgınlaşır ve onu zorla götürmeye çalışır. Fakat Gwen insan hayatını ne kadar sevdiğini açıkladığında Verdona vazgeçerek oradan ayrılır. Bir gün Gwen Helen'den bir yardım mesajı alır. Ben durumu çözmek için Null Void'a gitmeye karar verir. Ben Null Void koruyucularının The Void adlı bir kötü adam tarafından manipüle edildiklerini ve bu yüzden çılgına döndüklerini öğrenir. The Void aslında bu serideki Doktor Animo'dur. Ardından Manny ve Helen Ben'i grubun lideri Wrench ile tanıştırır. Wrench'in aslında Büyük Baba Max olduğunu öğreniriz. Max'in ölmediği, aksine buraya gönderildiği ortaya çıkar. Sonrasında Max tüm dostlarını toplar ve kazı alanına bir saldırı başlatır. Animo'yu yendikten sonra Gwen dünyaya bir portal açar ve Ben içeri girer. Ancak Max, Null Void'da başladığı işi bitirmek zorunda olduğunu söyler. Bu yüzden orada kalır. Birkaç gün sonra Tyler adında bir adam D N A uzaylıları tarafından kovalanırken ekip onu kurtarır. Tyler bir anahtardan bahseder. Ekip onu anahtarın bulunduğu yere götürür. Uzaylılarla savaşın ardından Ben, Tyler'ın aslında hafızasını koruyabilen bir D N A uzaylısı olduğunu anlar. Böylece tüm D N A uzaylılarının aslında insanlar olduğu ve onları geri döndürmenin bir yolu olduğu ortaya çıkar. D N A uzaylıları anahtarı geri almak için gelir ve sonunda başarılı olurlar.
Ben saati kullanarak Tyler'ı tıpkı kendi olduğu gibi normal formuna geri döndürür. Ancak görevleri bitmemiştir. Çünkü hala üstün ırkın işgalini durdurmaları gerekiyordu. Sonrasında bir gün Ben üstün ırkla savaşırken ikisi de ışınlanma cihazı yüzünden çöl gezegenine düşer. Gece olana kadar ikisi de bölgedeki tüm tehlikeleri savuşturmak için birlikte çalışır ve anlaşmaya başlarlar. Sonrasında üstün ırk gerçek ismini söyler. Gece nöbet tutarlarken bir uzaylı onlara saldırır ve üstün ırkın kolu kopar. Ben çamur ateşi kullanarak kolu yeniden bağlar. Ancak üstün ırk bundan pek memnun değildir. Çünkü kendi türünün gerçek tür olduğunu ve diğer herkesin iğrenç olduğunu söyler. Bu nedenle amaçlarının kendi ırkı hariç herkesi evrenden silmek olduğunu söyler. Işınlanma cihazını bulduklarında üstün ırk artık kendisini kirli hissettiğini ve yalnız yaşamak istediğini söyleyerek çöl gezegeninde kalır. En azından Ben geleceklerini bilir. Fakat zaten bu sırada Galvin'de üstün ırkın işgali başlamıştır. Bu yüzden azmuth Paradox ile birlikte kaçarak Ben'i uyarır. Uyarısı ise şudur. Üstün ırkın ordularını dünyaya ışınlamak için kullanacakları bir hiper uzay atlama kapısından gelecekleridir. Büyük babanın emriyle Ben, Kevin ve Gwen geçmişte yardım ettikleri herkesi toplar. Azmuth Ben'den son savaşın dışında kalmasını ister. Ancak tabii ki Ben bunu reddeder. Hayatta kalma şansını arttırmak için azmuth her uzaylıya erişim izni verir. Ayrıca Ben için sesli komutu da aktif eder. Gwen, Kevin, Alan, Cooper, Julie ve hatta Morningstar'ı yardım almak için çağırırlar. Takım teleport cihazına doğru savaşırken aynı anda yüzlerce D N A uzaylısını da geri insan formuna dönüştürür. Ne yazık ki Ben cihazı yok etmeden önce kapı aktive olur. Üstün ırk dünyaya gelir. Ekibimiz kontrol kulesine gider. Gwen en üstün formuna dönüşerek üstün ırkla baş edebilse de bu formda uzun süre kalamaz. Çünkü eğer buna devam edecek olursa vücudu yok olur. Bir grup D N A uzaylısı takımı kuşatır. Ancak yardımcılar ve Max zamanında ortaya çıkar. Bu sayede onları yenmeyi başarırlar. Ben en güçlü üstün ırkları ziyaret etmeye karar verir ve onların aslında kendilerini çok üstün gördüğü için hiçbir kötü olaya müdahale etmediğini, bu yüzden de tüm türlerinin yok olduğunu ve eğer kendileri yok olacaksa herkesin yok olmasını istediğini öğrenir. Sonrasında Ben Omnitrix'i kullanarak galaksideki her üstün ırkın D N A'sını Omnitrix veri tabanından rastgele türlerle birleştirir. Böylece üstün ırkın genetik hasarlarını onarır ve onlara hayatta kalma şansı verir. Ancak üstün ırk kendilerini artık kirli gördükleri için kendi hayatlarına son vermek ister. Fakat sonrasında çöl gezegenindeki üstün ırk gelerek onlara böyle yaşamanın ölmekten daha iyi olduğunu anlatır. Üstün ırk konseyi kabul eder. Tüm gemilerini dünyadan geri çağırarak işgale son verir. Böylece dostluğun gücüyle Ben dünyayı bir kez daha kurtarır. Sonraki bölümde alakasız bir şekilde Ben görev sırasında Alien X'e dönüşür. Alien X Ben'in en güçlü uzaylısıdır. Uzaylının gücü o kadar fazladır ki bu gücü kullanabilmek için iki tanrısal varlık olan Serena ve Belisius'tan izin alması gerekir. Fakat bu iki tanrısal varlık bir türlü anlaşamadığı için Ben de onlarla anlaşamaz ve Alien X'i bir daha asla kullanmamaya karar verir. Ardından bir bölümde Ben'in ailesi Ben'in güçlerini öğrenir. Ben sonrasında her şeyi anlatmak zorunda kalır. Ailesi Ben'i bu olanlar yüzünden cezalandırır. Ben Kevin'a bir görevde yardım etmek için gizlice çıkmaya çalışır. Ailesinin sözünü dinlemeyi reddeder. Kevin'in hayatı tehlikededir ve onu kurtarmak için evden kaçar. Sonunda ailesi de Ben'in gerçek kimliğini kabul eder ve hatta Ben'e D N A uzaylılarını yenmesinde yardımcı bile olurlar. Sonrasında Kevin'a adanmış bir bölümde Kevin annesinin evine geri döner. Ancak evi yıkılmış halde bulur. Annesi ona Ragnarok adlı bir uzaylının bunu yaptığını anlatır. Ben Ragnarok'u Max'e sorar. Max eğer bulunmak istemezse kimsenin onu bulamayacağını anlatır. Ardından Kevin'in babası Devon'ın Max'in eski arkadaşı olduğunu ve Ragnarok ile savaşırken öldüğünü anlatır. Devon kahramanca bir şekilde Ragnarok'un saldırılarının önüne atlamış ve Max'in hayatını kurtarmıştı. Devon Ragnarok'tan bir anahtar çalmıştı. Ragnarok Null Void'dan kaçtıktan sonra aradığı ilk şey bu anahtardı. Ben ve Gwen Kevin'a yardım etmeye çalışsa da Kevin babasının intikamını almakta kararlıydı. Daha sonra Ragnarok'un gemisini takip ettiklerinde Kevin, Ben ve Gwen'i kandırarak onları bir uzay kapsülüyle dünyaya geri gönderir. Kevin kontrol panelini yok eder ve gemiyi Ragnarok'la beraber uzaya yollar. Sonraki bölümlerde Vilgax gezegenlerin en güçlü kahramanlarını yenerek gezegenleri fethetmeye geri döner. Bunun yanında da yendiği kahramanların güçlerini emer. Ancak nihai hedefi beş yıl önce kendisini yenen on yaşındaki çocuktan intikam almaktır. Sağ kolunu dünyaya gönderir ve savaşı Ben için daha kolay hale getirmek üzere arena görevi gören bir yer oluşturur. Kevin, Omnitrix'in tam potansiyelini açığa çıkarmak için onu hacklemeye çalışır. Ancak deney ters gider ve büyük bir patlamaya neden olur. Ben'in bazı uzaylıları saatten kaçar ve şimdi onları yirmi dört saatte yakalaması gerekiyor. Yoksa uzaylıları sonsuza dek yok olacaklar. Ayrıca bu patlama yüzünden Kevin dönüştüğü bir formdan sonra insan formuna geri dönemez. Ben kaçan tüm uzaylılarını yakalar. Ardından Vilgax'la savaşmak için geri gelir. Elmas kafaya dönüşür ve adeta Vilgax'ın kıçını tekmeler. Vilgax'ın Ben karşısında hiçbir şansı yoktur. En azından şimdilik. Ben'i yenmeyi başaramayan Vilgax, Omnitrix hakkında bilgi almak için Gölge Hayalet'in yanına gider. Ancak planı ters teper ve bu yüzden Ben'den yardım ister. Gölge Hayalet Vilgax'ın gezegenine saldırarak Vilgax'ın halkını kendi adamlarına çevirir. Bu yüzden Ben'den yardım istemiştir. Birlikte gezegene gelirler ve Vilgax'ın halkına çok değer verdiğini öğrenirler. Hatta küçük bir kızı kurtarmak için hayatını riske bile atar. Ben kasıtlı olarak gölge hayaletin içine girmesine izin verir. Başlangıçta vücudunu kontrol edemez. Ancak Vilgax onu durdurur ve Ben tekrar kontrolü eline alır. Vilgax aldığı bilgiler sayesinde Omnitrix'i alma arzusu daha da artar. Fakat bir süre sonra ekibimiz Omnitrix tarafından Primus adlı bir gezegene ışınlanır. Ben'in saati o sırada kolundan çıkar ve bir şey saati çalar.
Ben onu Volkan'a kadar takip eder. Grup Vilgax'ı orada Omnitrix'in sahibi olan Azmuth ile savaşırken bulur. Vilgax saati çalmayı başarır. Ancak nasıl kullanacağını bilmez. Azmuth Primus'un Omnitrix'in tüm uzaylılarının D N A'sını içeren bir veri tabanını içerdiğini ve bu olmadan saatin işe yaramaz olduğunu söyler. Ardından Ben Vilgax'ı kandırıp onun tek hücreye dönüşmesini sağlar ve sonrasında onu yenmek için yer çekimi projektörünü kapatır. Saati geri alır ve Vilgax'ı veri tabanının içine atar. Bu da onu dev bir Vilgax versiyonuna dönüştürür. Ben de Way Big'e dönüşerek Vilgax'ı uzayın derinliklerine fırlatır ve artık yavaş yavaş sona gelirken ben de dahil olmak üzere birçok kişinin sevmiş olduğu bir düşmanla karşılaşırız. Karşınızda Albedo. Kendisi ayrıca Azmuth'un asistanıdır. Kendisi için bir Omnitrix yapmak ister. Fakat Azmuth yalnızca bir tane olabileceğini söyleyerek reddeder. Bu yüzden işi bırakıp kendisine saatin bir kopyasını hazırlar. Ancak küçük bir detayı unutmuştur. Saat varsayılan olarak Ben'in D N A'sına sahipti ve bu da Galvin formunu kaybetmesine ve kötü bir Ben kopyası haline gelmesine neden olur. Bu yüzden gerçek Omnitrix'i almak ve orijinal bedenine geri dönmek için dünyaya gelir. İki Ben birbirleriyle kavga ederler. Bu sırada saatleri çarpışır ve Albedo'nun görünümü daha da bozulur. Neyse ki Azmuth günü kurtarmak için gelir ve Albedo'yu tüm evreni tehlikeye attığı için hapse gönderir. Bunun Albedo'nun sonu olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak Vilgax ortak düşmanları olduğu için Albedo'ya hapiste yardım eder ve onu oradan çıkartır. Albedo ilk iş olarak Galvin gezegenine geri döner ve Ultimatrix adlı eksik parçaları olan Omnitrix'i çalar. Ardından Kevin ve Gwen'i kaçırıp Ben'i kışkırtır. Ancak Büyük Baba Max'i kaçırmayı başaramaz. Max Ben'i Albedo konusunda uyarır. Ben hemen Albedo ile yüzleşmek için yola çıkar. Albedo Ultimatrix'in gerçek güçlerini gösterir. Ultimate İnsanazor'a dönüşerek adeta Ben'in kıçını tekmeler. Ardından Vilgax da gelerek ona bir seçenek sunar. Ya saati teslim et ya da arkadaşlarını kaybet. Ben Omnitrix'ini vermek zorunda kalır. Artık Ben'in bir Omnitrix'i olmasa da Büyük Baba Max'i vardır. Max zamanında gelip takımı götürür. Vilgax şimdi Omnitrix'i kendisi için almak ister. Bu da Albedo'yu kışkırtarak düşman haline gelmesini sağlar. Vilgax yeni güçlerini kullanarak ordusunun tamamını insanazora dönüştürür ve Albedo'ya saldırır. Albedo'yu yenmeyi başarır. Ardından Ben Vilgax'a geri döner ve Omnitrix'in sesli komutunu kullanarak bir kendini yok etme başlatır. Bu yüzden saat patlar. Artık saat yok edildiğinden Kevin tekrar insan formuna dönüşür ve güçlerini geri kazanır. Ayrıca Gwen ve Kevin ilk öpücüklerini paylaşır. Ben Ultimatrix için de kendini yok etme komutunu başlatır. Ben'in Omnitrix yok edebildiğini görünce Albedo korkarak saati verir. Ben yeni saatiyle çamur ateşe dönüşür ve Vilgax ile savaşır. Bu sırada Vilgax gemiyi dünyaya düşürmeye ve bir füzyon çekirdeği kullanarak herkesi yok etmeye çalışır. Ancak Max ve Gwen denize düşürmeyi başarır. Ben Vilgax ile su altında savaşmak zorunda kalır. Vilgax gerçek formunu göstererek Ultimate çamur ateşi yemeye çalışır. Ancak Ben yüzen kanata dönüşerek suyun üstüne çıkar. Ben takım arkadaşlarıyla yeniden birleşir. Patlamanın ardından Vilgax'ın hayatta kaldığını fark ederler. Bu yüzden Ben eğer bir daha Vilgax ortaya çıkarsa onu yok etme sözü verir. Böylece kahramanımız bir kez daha günü kurtarmış olur. Ve böylece biz de Ben on Alien Force serisinin sonuna geliriz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.